Isparta Belediye Meclisi Kasım'da yoğun bir gündemle toplanıyor. Oturumlarda iki bin yirmi altı yılı Isparta Belediye bütçesi görüşülüp karara bağlanacak. iki bin yirmi beş yılı bütçesini yedi milyar yüz doksan milyon lira olarak belirleyen Isparta Belediyesi, iki bin yirmi altı yılı bütçesini yönetmelik değişikliğiyle zorunlu hale getirilen performans esaslı program bütçe sistemi çerçevesinde hazırlayacak. Belediye bütçesi stratejik plana, kaynakların hangi amaçlar için kullanıldığı ve sonuçlarının neler olduğunun net biçimde açıklanması yükümlülüklerine uygun bir şekilde şeffaf ve mali disiplin ilkeleri çerçevesinde hazırlanacak. Bu kapsamda tahmini bütçenin yedi milyar lira civarında olması öngörülüyor. Kasım ayı oturumlarında su başta olmak üzere iki bin yirmi altı yılında uygulanacak gelir tarifesi de Plan ve Bütçe Komisyonu tarafından hazırlanarak Belediye Meclisi'nin onayına sunulacak. Isparta Belediye Meclisi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından çöp konteyner alımı için beş milyon Türk Lirası değerindeki şartlı nakdi yardımın kabulü, Türkiye Çevre Ajansı İşbirliği kapsamında Gölcük Tabiat Parkı ile Çünür Tepesi Millet Bahçesi projelerinin protokolünde iş ve işlemlerin yürütülmesi için Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e yetki verilmesini de gündemine aldı. Belediye mülkiyetinde bulunan taşınmazların tahsisi, imar planı düzenlemeleri ve imar düzelmesine itiraz konuları da Kasım ayının gündeminde yer aldı.